yorgun kanatlarına bir güvercin uçurup kıtalar arasında çağırdın beni. Geçerek birer birer sürgün kanyonlarına, derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına, yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı yıkarak yalnızla kurdun sarayımı yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana koşup geldim beni memnu bahtına adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor. Dudaklarımda her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım, zindanlara karıştım, ölümlerle tanıştım adını söylemek istemiyorum. Reyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler. hangi yıldızdır bilmem gözlerin kayar da zerime reyda önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime sonra, sonra açılır önümde strah badileri silik renkleriyle adımlarıma çözülmeye yüz tutan bir mazi mühürlenir hayalim bitti feze doğru alaca bir at koşar içimde zamansız mekansız nefes doğru Kanaz bir yürek taşıdığına dair yaygın bir kanat dolaşır aynalarda oysa rüveyda baştan başa ben Kevser akan gül kokan bir kalbin prizi kitaplara sürdüğüm kapkara lekelerden bir anlatsam nasıl utandığımı nasıl utandığımı bir doğrulsam mı eğildiğim yerlerden? tan yeri ilferlerin alaca bir at koşar içimde nezer toynaklarıyla anılarımı sular köpürmemeliydi rüveyda rüveyda kırılmamalıydı sak dallara hasret selvilerinin ben ben zehir alışkınım şerbete değil rüyalar nefret eder avare duruşumdan kaoslar şeker ancak derdimi yer. simsiyah bir ufukla beraber ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş yargılamak için zeval kayıtlarını inkılap bekliyorum. Hangi umut şeyidir bilmem. Bilmem ellerin uzanır da gönlüme Rüveyda derinden bir ok saplanır bağırma. Beynimi çağıran bir sese doğru alaca bir at koşar içimden. Yansız, mekansız, nefese doğru, nefese doğru varlığın cinayettir memleketimde işlenen akıdır kanına en asil beklivanlar yokluğun skudeti Kuşatır evrenimi, varlığın ve yokluğun ölümüdür baharım, ölümüdür ölümü. Artık eskisi gibi bakamıyorsun gözlerinde bir belkıs, otur. Hüveyda Binlerce gök gökkuşağı olurdu kirpiklerin Güneş bir anne gibi dururdu baş ucunda. Artık dokunamıyor kakülün bulutlara Karalara bürünmüş saçlarında dolunay Ben, ben bu kadar zulme layık mıyım Hüveyda Hüveyda hangi ressamı vurur Bilmem endamın sarı Sesleri yutan kafese doğru Alaca bir koşar içimde Zamansız, mekansız Nefese doğru Kırmızı bir kurdela bağlayarak aldığına Duydun mu orkideye dua eden birini Bu ısmarlama Yüzler yok mu Rüveyda Bu yapmacık bebekler Göz yaşa gülenler Yok mu beni Beni kahrediyor geceler boyu Geceler boyu boyu. Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşün soluk bir dünyanın mezarına gömerek kurbetimi kapadı karanlığa yaslıp kapılarını meydan okuyuşun çağın ordularına bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır doruklardan öte hevese doğru alacı bir at koşar içimde zamansız mekansız nefese doğru. Bir sokaklarda Amansız bir topya üfleyen pencereler Lif, lif yoluyor dram seyyahı bedenimi Önümde haksızın hesaba çekildi Hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer arkamda Kare kare ömrümü belirleyen hatırladıkça yanıp tutuştuğum resimler Yanıp tutuştuğum resimler söyle nasıl aşarım pişmanlık dağlarını Yeniden bir nil olup taşar mıyım çöllere Kim giydirir başma tacını Nihayetin kim takar bileğime hürriyet künyesini Karada balık gibi nasıl yaşarım söyle Rüveyda seziyorum tahammülün kalmadı Ama dur ama dur boşaltayım bütün çığlıklarımı Asırlardır katne barınaklarda Küflenen çürüyen çığlıklarımı At vuruldu içim İçim paramparşı rüveyda Gölgelerin ardına sakladım kusurumu Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin Ben ben burada damla damla eriyip akıyorum Yine de çiğnetemem kimseye gururumu istenmediğim yeri sessizce terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim.